Ben İbrahim Altuntaş, e, Miley'in Bayan Kuaförü işletmecisiyim. E, bin dokuz yüz seksen ikide bu mesleğe başladım. Hala devam etmekteyim. E, bir fiil de, e, hiç ara vermeden bu mesleğe devam ediyorum ve severek de yapıyorum. Yıpranmış saçlara bakım tarzı hani hep, e, günümüzde keratin olarak geçiyor ama e, saçın yıpranma şekline göre bazı saçlar vardır, e, işlemlerden dolayı çok sünen bir saçlardır, lastik gibi sünmeye başlamıştır. Bazı saçlar çok kurumuştur, kopuyordur. Yani bunun, e, ihtiyacına göre uygulanırsa daha güzel sonuçlar alınır. İki aya bir falan yapılmasını tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. E, keratin yüklemesi yapılan bir saçın, e, daha yumuşak olacak ve, e, saç yüzeyini, e, saç pul tabakalarını kapattığı için daha sağlıklı görüneceği için tavsiye ederim. Yani keratin yüklemesini tavsiye ederim. Tabii ki, e, günümüzde, e, her şeyde olduğu gibi keratin de, e, çok çeşitleri var. Çok sağlıklı olanları var, çok sağlıksız olanları var. Yani keratin deyip de geçmeyelim. O da, e, çok, ya illaki bakım yapacak diye değil, bilinçsiz yapılırsa o da saça çok ters tepki yapıp zarar da verebiliyor. Onun için, e, benim yani uzun seneler bu meslekte olmamın ve görmüş olduğum şeyin kuaför ve, e, müşteri ilişkisine bağlı. Yani güvene bağlı. E, keratin hani yapılmasını tavsiye ederim ama güvendiği bir kişi, güvendiği bir salon ve güvendiği bir, e, keratin markasıyla yaptırılırsa güzel sonuçlar alınır. Ama rastgele bir keratinle rastgele bir yerde yapılırsa ters tepki yapabiliyor.